Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Serimizin 25. videosuyla yine sizlerleyiz. Bu dersimizde sizlerle edilgen ve ettirgen yapıları ele alacağız. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle 3 terim hakkında bilgi ve örnek verdikten sonra konumuzun detayına girelim. Cümle çeşidi olarak günlük hayatta kurmuş olduğumuz yapılar nelerdir diye sorsak vereceğimiz 3 tane cevap olur. Etken cümle, edilgen cümle ve ettirgen cümle. İsterseniz örneklere bakarak bu ifadelerle neyi kastettiğimizi hep beraber görelim. Etken cümle, günlük hayatta en çok kurduğumuz klasik cümle çeşidimiz. Özne, yüklem, nesne üçlüsünün bilindik sırayla yazılmasıyla elde ettiğimiz cümle çeşidimiz. Babam arabayı yıkar, annem bulaşıkları yıkar, berber saç keser gibi. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Edilgen yapıya geldiğimizde ise aynı cümleleri şu şekilde ifade ediyoruz. Araba yıkanır, bulaşıklar yıkanır ve saç kesilir. Peki edilgen ne demek? Birazdan cevabını hep beraber vereceğiz arkadaşlar. Son olarak da ettirgen cümle örneklerine bakalım. Babam arabayı yıkatır, annem bulaşıkları yıkatır ve berbere saç kestirilir. Edilgen yapılarla başlayalım. Edilgen cümle nedir ve niye böyle bir cümle çeşidine ihtiyaç duyulmuş? Hep beraber cevap vermeye çalışalım. Günlük hayat içerisinde birçok tabelada, dükkan camlarında veya ilanlarda karşımıza çıkan şu tarz cümleleri hepimiz görüyoruz. Fotokopi çekilir, overlok yapılır, haşhaş sürtülür, vesikalık çekilir, ikinci el telefon alınır satılır, eski ev eşyanız alınır ve dilekçe yazılır şeklinde. Bu yazıları yazan insanların hiçbiri şu şekilde bu cümleleri kurmaz. Ali fotokopi çeker, Mahmut amca overlok yapar, kaynanam haşhaş sürter, Müfit vesikalık çeker, Fikret enişte ikinci el telefon alır satar, Rüstem dayı eski ev eşyanızı alır ya da Pelinsu yenge dilekçe yazar şeklinde. Peki iki grup cümle çeşidi arasında ne fark var? Neden ilanlar veya yazılar ekranın solunda bulunan gruptaki gibi yazılırken sağ taraftaki gibi yazılmaz? Çünkü eylemi yapan önemli değildir. Eylemin kendisi ön plandadır. Kimse vesikalık fotoğrafın kimin tarafından çekildiğini merak etmez. Tek derdi o fotoğrafın çekilmesidir. İşte tam da burada edilgen yapılar devreye girer. Eylemin kendisinin önemli olduğu, yapanın ise ikinci, üçüncü derecede kaldığı yapılara biz edilgen cümle diyoruz. Türkçe'de bu yapıları hiç düşünmeden cümle içerisinde kullandığımız için çoğu arkadaşımız bu konuya gizil manada hakim. Fakat İngilizcesine geldiğimizde bir takım uygulamaları bilmemiz önemli. Bunlardan ilki ve de en önemlisi fiillerin üçüncü hallerini bilmek. Daha önceki videolarımızda bu konuya yeterince değindiğimiz için edilgen yapının nasıl kurulduğuna geçiyoruz.
Öncelikle az önce kullanmış olduğumuz örnek ifadeleri tekrardan hatırlayalım. Türkçe edilgen olarak kurulmuş olan bu cümleleri etken cümleye çevirerek İngilizce çevirilerini hep beraber yazmaya çalışalım. Fotokopi çekilir cümlesiyle başlıyoruz. Eğer eylemi yapan önemli değilse biz de özne olarak birileri belgisiz zamirini kullanabiliriz. Sözlükten kelimelerimize baktıktan sonra cümlemizi de şu şekilde kuruyoruz. Somebody makes a photocopy. Halı veya kilim overlock yapılır cümlesi içinde somebody overlocks your carpets şeklinde cümlemizi kurduk. Diğerlerini de sırayla yapalım. Somebody grinds poppy, somebody buys and sells old furniture, somebody takes a headshot, somebody writes a petition ve son olarak somebody buys and sells second hand phone. Kurmuş olduğumuz bu cümlelerimiz etken yapıya dönüşmüş oldu ve biz bunları İngilizce olarak edilgen hale getirmek istiyoruz. Peki nasıl? Kuralımız çok basit. Kurmuş olduğumuz cümlelerdeki nesneleri en başa yani cümle başına alıyoruz ve daha sonra be artı verb 3 kuralımızı uyguluyoruz. Peki be ifadesinin yerine ne yazmamız gerekiyor? Serimizin ilk videosundan bu yana sadece geniş zamanı kullandığımız için be ifadesinin yerine am, is ve are yardımcı fiillerini kullanacağız. Peki be'nin kendisini de yalın halde kullandığımız durumlar var mı? Var arkadaşlar. Yeri gelince onun örneğini de vereceğiz. Gelelim etken olarak kurmuş olduğumuz cümleleri edilgen hale getirmeye. İlk cümlemizle başlıyoruz. Somebody makes a photocopy. Bu cümlede nesne pozisyonunda olan kelime hangisidir diye sorsak birçoğumuz tereddütsüz photocopy kelimesini söyleyecektir. O zaman cümle başında bu kelimeyi kullanacağız anlamına geliyor. Şimdi sırada formülü uygulamaya geldi. Madem ki fotokopi özne pozisyonunda, be ifadesinin yerine hangi yardımcı fiili yazmak uygun olacaktır? Elbette ki is, çünkü tekil bir ifade. Fiilimiz make. Üçüncü haline baktık. Made olduğunu gördük. Aynı made in Türkiye gibi. Peki somebody ne olacak? Edilgen cümlede eylemi yapanın değil, eylemin kendisinin önemli olduğunu vurgulamıştık. O zaman somebody ifadesini yazmaya gerek yok. Cümlemiz de photocopy is made şeklinde oluşur. İkinci cümlemizde ise somebody overlocks your carpets. Nesneyi başa aldık. Your carpets. Peki tekil mi, çoğul mu bu yazdığımız ifade? Carpets kelimesindeki s takısı çoğul olduğuna göre bu sefer be'nin yerine are yazıyoruz. Fiilimiz düzenli bir yapıya sahip. Bu demektir ki ed takısı eklemek yeterli olacaktır. Cümlemiz de your carpets are overlocked şeklinde oluşur. Diğer cümlemize geçelim. Somebody grinds poppy. Birileri haşhaş sürter. Haşhaşı başa aldık. Poppy. Bu arada poppy Haşhaş bitkisinin adıdır. İsterseniz opium da diyebilirsiniz. Poppy bitkisinden elde edilene opium denir. Cümlemize dönecek olursak poppy tekil. O zaman is yazdık. Fiilimizin üçüncü hali ground ekledik ve poppy is ground cümlemiz oluştu. Somebody buys and sells old furniture. Birileri eski mobilyaları alır ve satar. O zaman old furniture nesne olarak başa geldi. Yardımcı fiil is ve fiillerimizin üçüncü hali bought ve sold. Cümlemiz de old furniture is bought and sold şeklinde oluştu. Diğer cümlemize geçelim. Somebody takes a headshot. Edilgen cümlemiz ise headshot is taken. Diğer cümleye geçtik. Somebody writes a petition. Edilgen cümlemiz ise petition is written. Neden a ifadeleri cümle başlarında yazılmadı şeklinde düşünen arkadaşlarım için açıklamamızı yapalım. Edilgene çevirdiğimiz cümleler ilan ya da dükkan yazısı olduğu için herkese ithafen yazılan duyurularda an kullanımı yaygın değildir. Anca özel bir durum katıyorsa eklersiniz. Ve son cümlemize geldik. Somebody buys and sells second hand phones. Birileri ikinci el telefon alıyor ve satıyor. İkinci el telefonlar ifademizi başa aldık. Aman dikkat, çünkü çoğul bir ifade. Second hand phones are bought and sold. Gelin isterseniz birkaç alıştırma daha yapalım. Fakat bu sefer ipuçlarını biz size verelim, cümleyi siz kurmuş olun. Birinci cümleyle başlıyoruz. My mother washes the dishes. Wash fiili düzenli bir fiil olduğu için sonuna ed takısı gelecek. Cevabı düşünenler için son 3, 2, 1. Cümlemizi söyleyelim. The dishes are washed. Bulaşıklar yıkanır. Peki sondaki by my mother ifadesi ne anlama geliyor? Eylemi yapan kişiyi illa belirtmek istiyorsak önüne tarafından anlamına gelen by edatını yazarak cümleye ekleyebiliriz. Bundan sonraki örneklerimizde de bu şekilde by edatını kullanarak eylemi yapan kişiyi de eklemeye çalışalım. My father washes the car. Wash fiilinin düzenli olduğunu az önce de belirtmiştik. Cevap için 3, 2, 1. The car is washed. Araba yıkanır. Kim tarafından? By my father. My sister prepares the breakfast. Prepare fiili de düzenli bir fiildir. Ed ekleyerek yazılır. Cevabımız the breakfast is prepared by my sister. Ali throws the rubbish. Ali çöpleri döker. Çöp dökülür demek istiyoruz. The rubbish is thrown. Throw fiilimiz düzensiz olduğu için cevabı biz vermiş olalım. Cümle sonuna yine by Ali ekleyebiliriz.
Eileen sometimes bakes a cake. Bake fiili düzenli olduğu için sonuna sadece D harfi eklemek yeterli olacaktır. Nesneyi başa aldınız ve cümlemiz de "A cake is sometimes baked by Eileen" şeklinde oluştu. Neden sometimes araya geldi peki? Sıklık zarflarını anlatmış olduğumuz videomuzda bu durumu izah etmiştik. Normal şartlarda özneden hemen sonra yazılan sıklık zarfları yardımcı fiil ile kurulan cümlelerde yardımcı fiilden sonra yazılır. Anybody can solve this question. Herhangi biri bu soruyu çözebilir. Bu cümleye dikkat. Bu cümlede can yardımcı fiili var ve be'nin yerine yazılan bir yardımcı fiil değil. Peki o zaman be ifadesini nasıl kullanacağız? Modal yani kiplerle kurulan cümlelerde be verb 3 yapısı aynen yazılır. Bu tarz kullanımın farklı örnekleri de var mıdır? Var arkadaşlar. Fakat biz bugüne kadar sadece 4 kural çerçevesinde konularımızı ele aldığımız için sadece can özelinde bu bilgiyi kullanıyoruz. Cümlemizde "This question can be solved by anybody." Bu soru herhangi biri tarafından çözülebilir şeklinde oluştu. Diğer cümlemiz ise "My grandpa tells a story every day." Nesnemiz a story. O zaman cümle başına aldık. A story is told every day by my grandpa. Peki gelelim şöyle bir soruya. Eğer cümlede iki tane nesne varsa hangisini cümle başına alırız? Fark etmez arkadaşlar. İkisini de alıp cümle kurabilirsiniz. Hemen örneğimize bakalım. Joe sends Jane a rose every week. Joe, Jane'e her hafta bir gül gönderir. Aynı cümleyi şu şekilde yazmamız da mümkün. Joe sends a rose to Jane every week. Her iki cümlede de iki tane nesne var. Rose ve Jane. Gelelim ilk edilgen cümlemize. İlk olarak Jane'i cümle başına alalım. Jane is sent a rose every week by Joe. İkinci cümlemizde de rose yani gül kelimemizi başa alalım. A rose is sent to Jane by Joe every week. By Joe ifadesi neden cümle sonuna gelmedi şeklinde düşünen arkadaşlarıma hemen açıklama yapalım. Edilgen cümlelerde eylemi yapan kişinin önemli olmadığını ifade etmiştik. İlla ki belirtmek istiyorsak cümle sonuna ekleyebileceğimizi söyledik. Eğer eylemi yapan kişiye vurgu yapmak istiyorsak o zaman eylemi yapan kişiyi yükleme yaklaştırıyoruz. Bu cümlede ikinci bir nesne daha olduğu için nesneden sonra yazdık. Eğer ikinci bir nesne olmasaydı yüklemden hemen sonra yazardık. Görüldüğü üzere iki cümle de aynı anlama sahip. Hangisi kolayınıza geliyorsa veya gözünüze hoş geliyorsa onu yazabilirsiniz. Gelelim sıfat fiille kurulan bir cümleyi edilgen yapmaya. Daha önce de belirttiğimiz gibi amacımız önceki öğrenmelerimizi de örneklerimiz içerisine dahil edip Konuların tekrarını sağlamak. Tabii en baştan sıfat fiil nasıl yapılır şeklinde bir özet geçmeden. İlk cümlemizle başlayalım. The children play a game on the net. Çocuklar internette bir oyun oynar. It is Roblox. O oyun Roblox'tur. Şöyle bir tamlama elde etmek istiyoruz. Çocukların internette oynadığı oyun Roblox'tur. Tamlamak istediğimiz ismi başa yazdık. The game. Hatırlarsak bundan sonra bir WH ifadesi kullanıyorduk. Eğer bu cümleyle ilgili 5N1K ile bir soru yapacak olsaydık nasıl başlardı bu sorumuz? Which game şeklinde. O zaman game ifadesinden sonra which ifademizi yazdık. Oyun oynamaz, oynanır. O zaman edilgen yapımızı ekleyelim. The game which is played. Kim oynuyordu bu oyunu? The children. Onu da ekledik. The game which is played by children. En sona da nerede oynadıklarını ekleyelim. The game which is played by the children on the net is Roblox şeklinde cümlemizi kurmuş olduk. Eğer kısaltarak bu cümleyi yazacak olsaydık, yani kolay yolla yapmak istiyorsak, The game played by the children on the net is Roblox şeklinde olurdu. Ama cümle etken cümleye dönüştü diye düşünen arkadaşlar aman dikkat. Oyun oynamaz, oynanır. Sınavlarda bu tarz çıkan kısaltmalı cümleler maalesef birçok arkadaşımızı yanlış seçeneğe götürüyor. Akademik makale yazan arkadaşlarımız içinse bu yapı büyük kolaylık sağlıyor. Diğer cümlemize bakalım. The writer tells a story in his novel. Yazar romanında bir hikaye anlatıyor. It is about a girl in a poor neighborhood. Bu hikaye fakir bir semtte yaşayan bir bayanla ilgili. Tamlamamızı da şu şekilde oluşturuyoruz. Romanda anlatılan hikaye fakir bir semtte yaşayan bir bayanla ilgili. Hikaye nitelenen isim olduğu için cümle başına alıyoruz. Hikayeyi soracak olsaydık yine which soru kelimemizi kullanırdık. That ifadesinin zaten who ve which için joker olduğunu relative clause videomuzda anlatmıştık. Gelelim tamlamamıza. The story which is told in the novel. Romanda anlatılan hikaye oldu. Geriye kalan tek şey diğer cümledeki it zamirinin yerine bu tamlamayı yazıp geri kalan bileşenleri eklemek. The story which is told in the novel is about a girl in a poor neighborhood şeklinde cümlemizi oluşturmuş olduk. Peki kısaltacak olsaydık, The story told in the novel is about a girl nokta nokta şeklinde gidecekti. Buraya da dikkat. Hikaye anlatmaz, anlatılır. Diğer örneğimize de bakalım.
The supermarket sells homemade cookies. Süpermarket ev yapımı kurabiyeler satıyor. They are delicious. Bu kurabiyeler çok lezzetli. Cümlemizi de şu şekilde kurmak istiyoruz. Süpermarkette satılan ev yapımı kurabiyeler çok lezzetli. Tamlamamıza bakacak olursak, süpermarkette satılan ev yapımı kurabiyeler. Kurabiye kelimesi niteleneceğine göre tamlama başına bu kelimeyi alıyoruz. Fakat dikkat! İki adet sıfat türü ile kurabiye kelimesi nitelenmiş. Hem ev yapımı hem de markette satılan. Ev yapımı ifadesi bir sıfat. Fakat markette satılan bir sıfat fiil. O zaman sıfat olan yapımızı ismin yani kurabiyenin başına yazabiliriz. The homemade cookies şeklinde. Şimdi de markette satılan tamlamasını ekliyoruz. Kurabiyeyi niteleyecek soru kelimemiz ise yine şayet bir soru yapacak olsaydık which olurdu. Cookies çoğul olduğuna göre de are yardımcı fiilini kullanacağız. O zaman tamlamamız da şu şekilde oluşur. The homemade cookies which are sold in the supermarket. İkinci cümledeki they zamirinin yerine bu tamlamamızı yazarsak the homemade cookies which are sold in the supermarket are delicious şeklinde cümlemiz oluşmuş oldu. Eğer kısaltarak yazacak olsaydık the homemade cookies sold in the supermarket şeklinde yazardık. Kurabiye satmaz, satılır. Buna dikkat. Ve geldik son iki örneğimize. Bu örnekleri direkt kısaltarak yazalım. The music played on special days is always the same. Özel günlerde çalan müzik hep aynı. Ve the subject taught at the beginning of an English course is to be. Bir İngilizce kursunun başlangıcında anlatılan ilk konu to be'dir şeklinde cümlelerimizi kurmuş olduk. Bu tamlamalarda yapmış olduğumuz kısaltmaları hatırlayan arkadaşlarımız var mı? Tamlama konusunu anlatmış olduğumuz videomuzda isim cümlesi konusunda yer ile ilgili cümleleri tamlama haline çevirirken cümleden be yani am, is ve are yardımcı fiillerini çıkardığımızı söylemiştik. Aynı mantık arkadaşlar, cümleden WH ifadesiyle yardımcı fiili çıkartarak cümleleri kısaltmış olduk. Gelelim ettirgen yapılarımıza. Tam da burada pause tuşuna basalım ve kendimize bir bardak çay ya da kahve alalım. Kısa bir mola hepimize iyi gelecektir. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz ettirgen yapılar. Peki ettirgen ne demek? Bir işin birine yaptırılmasına biz ettirgen yapı diyoruz. Hemen kullanım özelliğine giriş yapalım. Arkadaşlar, daha önce de have artı fiilin üçüncü halini sahiplik anlamına gelen have got ifadesinde görmüştük.
Bu sefer yine aynı yapıyı kullanacağız. Fakat tek bir farkla. Araya yaptırılan işi yazacağız. Kalıbımız da have something verb 3 şeklinde oluşacak. Eğer kime yaptırdığımızı eklemek istersek bu sefer have someone do something şeklinde bir kalıp kullanacağız. Have yazdıktan sonra kime yaptırdığımızı, sonrasında yaptırılan eylemi gösteren fiili yalın şeklinde yazıyoruz ve en son yaptırılan iş neyse onu yazıyoruz. Bu arada have verb 3 yapısıyla ilgili yeri gelmişken birkaç bilgi paylaşmakta fayda var. Bu yapı karşımıza hangi konularda çıkar şeklinde bir soru sormuş olsaydık şu cevapları verecektik. İlk önce sahiplik bildiren yapıda kullanıyoruz ki bu yapı aynı zamanda present perfect bir yapı. Dolayısıyla bu zamanla ilgili bir cümle kurarken bu yapımızı kullanıyoruz. Başka nerede karşımıza çıkar? Kısaltma şeklinde yazdığımız iç içe cümlelerde şayet iki zaman arasında fark varsa onu belirtmek için kullanırız. Bu konu artık nirvana noktası olacağı için sadece bilgisini vermiş olalım. Ve son olarak burada görmüş olduğumuz ettirgen yapı içerisinde kullanılır. Fakat dikkat! Araya yaptırılan işin yazılması şartıyla. Gelin isterseniz önce etken ve edilgen yapılarımızı tekrardan hatırlayalım ve sonrasında ettirgen yapılarımıza geçiş yapalım. Etken cümlelerimizle başlıyoruz. My father washes the car. Babam arabayı yıkar. My mother mops the floor. Annem yerleri siler. Ve son olarak the barber cuts my hair. Berber saçımı keser. Bu cümleler daha önce de belirttiğimiz klasik cümle yapılarıdır arkadaşlar. Bu cümleleri edilgen yapacak olsaydık the car is washed, araba yıkanır. The floor is mopped, yer silinir. Ve son cümlemizde my hair is cut, saçım kesilir. Gelelim bu cümlelerin ettirgen hallerine. Önce have something verb 3 yapısını kullanarak örneklerimizi yapalım. Babam arabayı yıkatır demek istiyoruz. Yıkatan babam. Yıkanan şey yani something olan kısım ise araba. My father dedikten sonra kalıbımızı ekliyoruz. My father has the car washed. Babam arabayı yıkatır oldu. Neden have değil de has yazdık? Çünkü present bir zamanda bu cümleyi kuruyoruz. Ve üçüncü tekil şahısla başlayan bir cümlede have has'e dönüyordu. Aynı sahiplikte olduğu gibi ya da dördüncü kuralımızda bahsettiğimiz like likes gibi. Annem yerleri sildirir demek istiyoruz. Annem özne, yer yapılan iş. Cümlemizi kuralım. My mother has the floor mopped. Ve son olarak ben saçımı kestiririm demek istiyoruz. Kestiren kişi benim. Kesilen ise saçım. Cümlemiz de I have my hair cut şeklinde oluştu. Buraya bir not düşmekte fayda var. Have artı fiilin üçüncü hali arasına yapılan işi yazmazsak present perfect bir yapı ortaya çıkar. My father has washed the car şeklinde ve konunun dışına çıkmış oluruz.
Aynı cümleleri bir de eylemi yaptırdığımız kişiyi de ekleyerek yazalım. Bu sefer kullanacağımız yapı have artı someone, yani yaptıracağımız kişi artı do fiili ki bu temsilidir. Siz buraya eylemi hangi fiilse onu yazarsınız ve en son yaptırılan iş. Örneklerden daha iyi özetlemiş oluruz. Babam bana arabayı yıkatır demek istiyoruz. İşi yaptıran babam, yani özne my father. Sonra sırasıyla kalıbı ekliyoruz. My father has me wash the car. Neden me yazdık, I yazmadık? Bana yaptırtıyor. Yani nesne pozisyonunda kullanılan şahıs zamiri yazılmalı. Eylem bildiren fiilimiz wash. Yani kalıp ifadedeki do fiili yerine wash yazıyoruz. Ve en son işin kendisi olan arabayı. Aynı şekilde annem kız kardeşime yerleri sildirir demek istiyoruz. My mother has my sister mop the floor. Ve son olarak saçımı berbere kestiririm demek istiyoruz. I have the barber cut my hair diyoruz. Sanırım mantık anlaşılmıştır. Önce eylemi yaptıranı yazıyoruz. Sonra have veya has, sonra kime yaptırdığımızı, sonra eylemi ve en sona da yapılan işi. Gelelim ettirgen cümle çeşitlerine. Anlamına göre ettirgen yapıların bazı çeşitleri vardır arkadaşlar. Mesela az önce kullanmış olduğumuz have something verb 3 yapısı kullanıldığı cümleye şu anlamı katar. Birisine rica ederek ya da parasıyla bir iş yaptırmak. Aynı kalıp ifadeyi bu sefer make ifadesiyle yaparsak anlamı birisine zorla bir iş yaptırmak haline gelir. Ve son olarak get ile aynı kalıbı kullanırsak cümle birisini bir iş yapmaya razı etmek anlamına gelir. Get yapısında sadece dikkat edilecek nokta işi yaptırdığımız kişiyi eklediğimiz kalıpta fiilin önüne to edatının gelmesi. Örnek cümlelerimize bakalım ve anlam yapı kıyaslamamızı pekiştirmeye çalışalım. My boss makes me work overtime. Bu cümle make ile kurulduğu için anlamında bir zorlama vardır. Yani patronum bana zorla mesai yaptırtıyor anlamı çıkar. My mother makes my sister tidy her room. Annem kız kardeşime odasını toplattırır. Ama nasıl? Razı mı eder, parayla mı yaptırır veya zorla mı yaptırır? Nereden anlıyoruz? Kullanılan make ifadesinden. Zorla odasını toplattırdığını anlıyoruz. Our teacher makes us do a project per term. Öğretmenimiz her dönem bir proje ödevi yaptırır. Peki nasıl? Yine zorla anlamını veren make kullanılmış. My father gets me to wash his car. Babam bana arabasını yıkatır. Peki nasıl? Bu sefer razı ederek anlamını veren get ifadesi kullanılmış. Ve son cümlemiz I get my mother to change my phone once a year. Her yıl anneme telefonumu değiştirtirim. Böyle anneye can kurban. Peki nasıl? Tabii ki de annemin gönlünü yaparak. Bu cümleyi make ile kursak sanırım annemizden misilleme olarak terlik gelebilir. Umarım edilgen ve ettirgen cümle mantığı örnekler yardımıyla daha iyi anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler.